Evet arkadaşlar bugün vlog çekmeye karar verdik. Tatile gideceğiz 4 günlük. Onu paylaşmak istedim. Şu anda Caner geldi.
Ha, acemi.
Bu Caner. Şu her zaman. Bu da Semih kardeşim. Tatile gideceğiz 4 günlük. Garip garip şeyler yaşayacağız. <laughs> Ne yapıyorum?
Oğlum bu kadar ağır olacağını düşünmemiştim.
Bu video yaklaşık 15-20 dakikalık bir şey olur büyük ihtimal. Hani devamını izleyip görelim. Arkadaşlar şu anda Meto ve Emo ile buluşacağız. Caner önde garip garip yürüyor. Neden böyle bir şey yapıyor ben de anlamadım.
Şakacı.
Şu anda bu Meto, dur bu Meto.
Among Us.
Bu da Emo. Açık. Bu Emo.
Bu da Yusuf.
Kime çekiyorsun oğlum?
O aga top yok orada.
Bu da karım.
Nasıl yok? Ya varsa çıkarayım mı?
Bak bütün yol bununla geldim bak minibüste falan bir sallandı.
Aga Yusuf çıkar mı?
Herkes bana baktı.
Oğlum sarmış ki.
Ne?
Sarmış ki.
Selamünaleyküm.
Emo'ların evi basmaya gidiyoruz.
Bir de ben saçlarımı çok şekil yaptım.
Arkadaşlar şu anda eve yaklaştık.
Ay ay ay. Emo.
Ee, başka bir şey bulamadım konuşacak.
Evet şimdi Emo bizi işin ortasında indirdi. Gördüğünüz üzere e, çölün ortasındayız. Şimdi
Aga şuradan biraz ileri.
Biraz
iler, ileri yarım saat falan yürüyeceğiz. Yarım saat. Denize de aynı zamanda yarım saat. Yani buradan yarım saat gittiğimizde denize bir saat uzaklık olmuş olacak.
Deme ben
Yani birazdan evimizin neyse.
ee, indik. Hepimiz hayvan gibi açız.
O villayı çek.
Bağırma lan.
Villayı çek. Villayı çek villayı.
Oğlum oha. Gözükmez orası. Ee, birazdan yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra tekrardan görüşürüz. Emo senin ev hangisi lan?
Her yer.
Oho.
Emo şu mu?
Her yer benim evim.
Şu mu?
Bence bu.
Hayır şu.
Baba yolunu.
Hayır bu.
Hayır bu amına koyayım dalga mı geçiyorsun?
Bence önümüzdeki daha ve babasından zorla evin anahtarını alacağız.
Bence eczane.
Sonra yazlığa geldik.
Ne koyayım zorla ne? Anahtar burada görmüyor musun?
Babandan sonra hatırlamadık mı Emo biz seni? Morali bozuldu ama.
Bak nargileci var.
Arkadaşlar şu anda Cer şu en soldakini çekip atar mısın? Videodayım.
Mavi.
Sikeyim abi yok. Ah.
Oo.
Macik.
Ee, şimdi yemeğimizi yedik. Birazcık Uno falan filan oynadık.
Emo yarram yeri.
Kes lan yarram. Bimin karpuzu tatlı oluyor.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Kanka karpuzun nerenin tatlıcı sen bilirsin.
Mert abi zincirimi çaldı çok sinirliyim.
Heh. Kız, her türlü kızdan karpuz alınır.
He? Abi
Lan nereye gidiyorsunuz?
Anana. Oğlum hadi de benim şortum niye bu kadar kısa lan?
Ne bileyim.
Meto silip mayo giyecekti arkadaşlar. Zor tuttuk Meto'yu. Bir <laughs> Birkaç saat sonra Yusuf gelecek.
Sahilde fotoğraf.
Oraya oraya.
O gelince okey falan filan oynayacağız işte.
Domuz Yusuf gelecek.
Okeyini zorla alıyoruz Yusuf'un. Yusuf'un izni olmadan. Ama zaten istediğimiz için getirmek zorunda.
Hani iki?
Evet tekrardan
Yusuf izliyorsan te amına koyayım.
Yusuf izliyorsan ananı. Amca
Semih sen niye arkadan geliyorsun? Meto'ya mı bakıyorsun?
Evet. Daha Hayır ben kızlar için giyiniyorum pezevenkler giyemiyor.
Başka nereye bakabilirim? Niye senin herhalde giyiyorsun?
Evet.
Mert abi.
Efendim?
M12. Ben tek. M12.
M12 diyor.
Düşmesi. Evet arkadaşlar bura M12. Bakın.
Gel gel bur gel buradan söyle.
Bura M12. Böyle şu tünel böyle komple.
Söyle.
Kardeşim 31. Bir şey olur diye düşünmüştüm ben.
Oo pazara çıktık.
You are the 31.
Mert.
Oğlum BMW motor lan.
Amon.
Çık lan.
R1200.
Çık Semih çık lan.
Aga.
Üf.
Aga R1200 ortalama olarak 500-600 bin TL falan.
Olur olur yeriz yeriz.
Me- Meto
Ben de şeylere benzemişim ama hippie otçular var ya ama ben pezevenk gömleği.
Zaten öylesin.
E hayır o da.
Evet arkadaşlar vloga devam ediyoruz. Yusuf gelmedi hala. Ama Emirhan balon aldı. Meto tokatlamak istiyor musun az daha?
Eins, zwei, Polizei.
Aynı zıvay ananı sikeyim. Emo balonu bozdu arkadaşlar.
Takayım aga dur. Getir aga tak.
Dur lan.
Evet arkadaşlar biz başladık tekrar.
Ananı s-
Vlog'a hoş geldiniz. Az önce eziliyordum.
O balonu patlatandan 10 lira alırım.
3 liraya aldım abi.
Balon 3 lira. Hayır hayır 3 liraya aldığı şey o.
Kapitalizm. 5'e aldım. Kapitalizm.
E sen bu sisteme laf mı atıyorsun evlat?
Meto.
Yes.
Dostum. Bende kaldı gene bu poşet. Oç.
Hayır güçlü mü?
Are you stuck?
Arkadaşlar şu anda akşam üzere dışarı çıktık. Yemek falan filan yiyeceğiz. Arkada Caner'in ne kadar Arkada Caner'in ne kadar aç olduğunu görebilirsiniz zaten.
Bulamıyoruz ama. Evet, telefonu olmayan bir Caner herkesi parçalayabilir. Bak tam şu
Aynen ufak bir iş kazası yaşadık.
iş kazası. <laughs> İş kazası.
Ondan dolayı Caner telefonu kullanamıyor şu anda.
Evet.
Ya denize unutup girmek nedir telefonda ya? Saçım da bok gibi olmuş harbiden ya.
El Suriyeli Caner.
Baba Deniz Kavske. Gideceğiz.
Ben gelmeyeceğim akvaparka falan.
Gelmek zorundasın. Sormuyorum ki geleceğim bile. Bak şu bina yü- yüksek gemi var ya bak büyük.
Ha.
Emo'ya girsin. Gemi gözer gemi gözer. gemi
Abi gemi göz, gözükür mü lan?
Gözükür oğlum devam.
Şurada.
Çıkalım diye var.
O var ya.
Ay oğlum
Dediğim gibi e, ilk günü toplamda 4 günü birleştirip bir tane video yapacağım.
31. Bro.
Yusuf 13 yaşında.
Bizim yine bir iki yılımız falan var. Bir yılımız var.
Yusuf enerji içeceği alamadı yaşından dolayı.
Evet arkadaşlar Meto pisim şu an.
Ay kaşınıyor. Bu pis piç.
Abi, bana bana ışıklı balon alın.
Kaç var ki?
Kırbaç, kırbaç amına koyayım.
Nerede kırbaç?
Işıklı kırbaç.
Ananı sikeyim. Arkadaşlar şu anda adama doğru kamerayı çevirirsem şüphelenecek benden. O yüzden çeviremem.
Işıklı kırbaç amına koyayım. Aşırı iyi.
Işıklı kırbaç.
Adam fantezi aleti satıyor amına koyayım. Işıklı kırbaç ne?
Adam elini öyle salladı.
Yusuf gel bakayım buraya.
Mert abi. Bir çekeyim öyle kapat.
Ne?
Nar çekerek kapat.
Hayır. Arkadaşlar şu anda Kafkas'a geldik.
Zoom olmuş bakayım.
Ee, beklediğimiz gibi çıkmadı şimdi menü. Hani şöyle
Ha boş yapma. Aga şey yapamıyor mu? İki kere bastığın zaman çevirir mi?
yok.
Oha lan bu güzelmiş.
Teşekkürler.
Ya ben bu kamera efekti
Bir porsiyon İskender 40 TL.
Bunu nasıl favori efekti? Mesela bir efekti nasıl
Bu bize çok fazla geldi. O yüzden de tost yemeye karar verdik. O yüzden tost yiyeceğiz arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.
Çocuk dinle.
Yusuf, ne düşünüyorsun hacım?
Hangi konuda?
Herhangi bir konuda.
Hacı, kumarda kaybediyorum. Ulan bir söz var. Ha, şu güzel. Bir söz var. Kumarda kaybeden aşkta kazanır diye. Anasını satayım ben aşkta da kaybediyorum. Bilmiyorum hacı şu an kafam bulanık. Talip taliple taliplilerimi beklerim. <laughs> Artık görücü usulü.
Reklam veriyor bir de amına.
<laughs> Artık görücü usulü görücü usulüne geçtim. Hiçbir kıza çok büyük konuşmayayım ya. Kız kızla yür, yazarım, yürürüm. Çok bilmiyorum ya kafam bulanık. Bir dışarı çıkam da kendime gelem. Tek dileğim, tek dileğim şu şu an bulunduğum zaman içinde bir kızla tanışmak. Ya sevgili olmasam da olur hacı. Kanka olayım. Hafif flörtüm olsun kafe nasıl satayım. Kimi sevdiysem hepsi bir reddetti nasıl satayım. Ulan gittim en sonunda açıldım ona. İkin, ikinci açılışım.
Bundan sonra ya görücü usulü ya da tekrar söyleyeyim taliplerimi beklerim. Modumu düzelt.
E, devam et.
Sonra 5'te sıra arkadaşıma aşık oldum. On, o da, ondan da reddedim. Al taliplerimi beklerim. 6'da aşık oldum iki kişiye reddedim. Taliplerimi beklerim. Neyse işte taliplerimi beklerim.
Bu hayatta bir iki şey koyacaksın. Bir bu şu göte. İki.
Taliplerimi beklerim.
Arkadaşlar akşam gezmek için dışarı çıktık. Ben Meto.
Yusuf sayesinde kaybolduk Allah'a çok şükür.
Bir de bir de Yusuf.
Hey.
Ee, gece gece yaklaşık 10.000 adım attık kaybolduk.
Olmayan kafam Yusuf'tan daha akıllı amına.
Yaklaşık 10.000 adım falan attık. 2-3 defa turladık sahili anasını satayım yolu kaybettiğimiz için.
Bakın. Kral hareket.
Dediğim gibi Yusuf yüzünden bir daha nasıl gülüyor ama.
Yusuf ezileceğim ya.
İşte şimdi evin yolunu bulmaya çalışıyoruz. BİM bulduk. BİM'den artık evin konumunu hesaplaya hesaplaya.
Başladı mı? Başladı. Oğlum yataktan yeni kalkmışsın.
Evet şimdi
Niye şimdi ya?
ha?
31.
Erken kalkan yol alır hadi.
Taşı geliyor
Uchiha Madara.
Evet arkadaşlar bugün ikinci günümüz. Akşam o
En sevdiğim içecek Sprite.
Ya- neredeyse akşam oldu. Atakan kardeşim de geldi. Bizim burada oldu tatile geldiğimizi duyunca.
Evet bugün <laughs> kızları düşürmeye geldik arkadaşlar.
Kamyona yaklaştık abi dursak mı?
Oğlum dedim bak en başta dedim ki oturalım dedim kamyon her türlü.
Ben ben düşeceğim. Mert değil. Bugün Mert'e bineceğiz.
Arkadaşlar şu arkadaki elektrik direği pardon. Sokak lambası Atakan'ın götüne girsin. Ne, ne oluyor lan?
Mert, Mert aşkımla gidiyoruz arkadaşlar.
Ay ne oluyor?
Ay.
Ay arkadaşlar bugün sizlerle beraber Mert'le buradayım.
Yanımızda yakın arkadaş. Bruh.
Buradan Erkan'ıma selam söylüyorum.
Panik.
Erkan'ı sikiyorum buradan.
O zaman tekrar anime kızlarını seviyorum.
Seviyorum ben de seviyorum.
Bruh.
Ben de Atakan'ı sikiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, Ato gitar çalarken gitarın telinin teki koptu.
Bak, ba- hayat şu- öyle bir şeydir ki bak hayat öyle bir şeydir ki
Gözükmüyor kanka.
Olsun ya. Yol paran, yemek paran için yeter.
arkada dört kişilik kız grubu vardır tam yeni oturmuşlardı sen şarkı söyleyeceksindir ve telin kopmuştur.
Bu dört kişiye ben dahil değilim. Birazdan ya yemek yiyeceğiz ya da eve gidip açlık savaşına devam edeceğiz.
Ah. Emo esmer mi yoksa beyaz mı?
Anan.
<laughs> Öyle ayağını döveceğim. Emo hoşuna gider ama. Emo kızıl ayak mı tüysüz mü?
Ne kodum eşeğe.
Yastığını ver lan.
Yarrağımı ye.
Sen de benim bacağımı ye.
Oh yeah.
Ananın amına sokacağım o bacağı ben.
Ben bir tuvalete gideyim. Eşciğer mi?
Ya bak siktir git ananı sikeceğim bak şimdi ya.
Ragli.
Ya bak Meto siktir git. Ananı sikeyim. Siktir git harbi bak siktir git bu iş.
Meto ayağına vurma. Meto ayağına vurma.
Bak onu senin amına amına sokarım bak cidden söylüyorum. Yanı çıkartmayacağım bak. Harbi çıkartmayacağım seni oradan.
Evet Meto ne demek istersin Emo ile ufak bir savaşın hakkında?
Emo ya. Emo yarram yesin. <laughs> Kolaydı. Çerez. Mayonez, Mercedes. Lan mayonezi var bozulacak bozulacak sıcakta. Kafanı s-
Meto ne yapacaksın?
Aman amını kolonya. Pis kafir. Amını kafir. Ya da kalk denize gidelim. Niye? Denize girmeyeceğim. Niye? Niye niye? Denize girmezsen kolonya dökerim. Ben bir sikim hak etmiyormuşum abi. Bu yarram yaptım.
Meto iksir Meto iksir getirdi ama.
Bir şey bunu yemeyin ha.
Mal mısın aga sen?
Yenir mi bu?
Yenir tabi amına koyayım.
Gel yiyek.
Annemler yeni açtı oğlum onu.
Kokla bir.
Ver.
Ayağa kalk yarram. Aha dur aldım. Al emo kavurma.
Ya Mert aga.
Hadi onu ye bu arada.
Aga nimet amına koyayım.
İşte diyorum.
Cidden nimet ya.
Ye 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 sağlık.
Ne yapacağım Meto?
Kokuyla uyandıracağım. Mısırdımı koyacağım.
Yazık amına koyayım.
Uyanır biraz.
Arkadaşlar vlogu unuttum vlog çekmeyi.
Ben hatırladım.
Ee, yarın gideceğiz. Arkadaşlar Atakan tekrardan geldi buluştuk.
Hadi hadi gel. Güzel bir başla yemek yiyeceğiz daha.
Seni bir sikerim çocuk bir sikerim.
Geri zekalı adam duydu ya. Ne mal adamsın.
Arkadaşlar eee, tatilin son günü diye herkes ayrıldık.
Duysun diye yaptım zaten.
Cer'le ben kaldık. Atakan dedi ben gene gitar çalmaya geleceğim dedi.
Bilene dedi.
Pardon dilencilik yapmaya geleceğim dedi.
Atakan ateist olup camiye gitmesinin nedenini öğrendik. Erkeklerin götüne bakmak gay olduğunu öğrendik.
Cana bak sikerim seni.
İmam da imam da duydu, almıyor şimdi içeri. Dilenmeye başlayacak.
Alma diyor.
1 lira 2 lira artık.
Haram.
Oradan bir de gitar çalsa tamam. Bugünkü akşam yemeği hazır. Mert'in parası yok zaten.
Bu akşam aynen Atakan bana köfte ısmarlayacakmış.
Tamam.
Bakabilir miyim?
Ha, adam olun diye.
Yusuf Cu.
Meto sen bir şey demek istiyor musun?
Emo'nun amcu.
Arkadaşlar tekrardan günaydın.
Kolyeni Mert'e verseydin şu an dönerken alsaydın böyle olmazdı.
Aynen öyle.
Yeah işte bu.
Boş yaptığın için kolyeni unuttun. Her neyse.
Hiç kafasından çıkarmıyor ama.
Bugün eee, geri döneceğiz.
Nihayetinde telefonuma kavuşabilirim.
Aslında tam olarak geri dönmeyeceğiz. Yarın telefonu servise getirdikten sonra tekrar buraya geleceğiz.
Ama bir şey diyeceğim. Sikerim bak biriniz mi aldı?
Akşam döneceğiz.
Ben masaya koymuştum masada yok.
Hani kim ne yapsın senin kolyeni ya?
Ben Meto'nun zincirini almıştım. Kısa bir özet geçeyim.
Amına koyayım masadaydı.
Bu amına kodum diyordu bana her gün abi ver abi ver diyordum.
O saatimi falan alırken orada yoktu amına.
Bak oğlum vereceğim diyordum. Dün akşam benden aldı tamam mı?
Ah be çöp toptan gitmeseydim pet şişeyi verecek.
Ben de vermek istemiyordum. Hani söz verdim vereceğim diye.
E vlogdan boş yapıp buraya mı koyacaksın cidden?
Evet.
Holiganları
Ee, ondan sonra aldı kolyeyi. Bugün de evde unutmuş biz çıkarken. Mal. Arkadaşlar kolye Caner'deymiş.
Unutacaklarını bildiğim için cebime sokmuştum. Ve otobüsteyken söyleyecektim.
Şu anda eve gittiler.
Emo geldi.
Emo geldi, Meto da geliyor.
Metodu geliyor. Ne oldu? Gibi otobüs geldi.
Aynen az, şimdi eve gittiler kolyeyi aramaya.
Hatırlatmasalar ben otobüse bindiğimizde söyleyecektim.
Ee, ondan dolayı da
Kolyeyi hatırlatıp verecektim sonra gider.
aynen sadece şu anda benim aldığım balonu almaya gittiler. Arkadaşlar ee, evet şu anda balonla geliyorlar.
Şimdi kolye, kolyeyi almadığımızı söyleyeceğiz. Aslında kolye yok diyeceğiz ve dalga geçeceğiz. Şimdi daha da sinirlensinler diye.
İlk önce balonu alalım patlatalım şey.
Aga, bu aynen ilk önce balonu almamız gerekiyor.
Met.
Arkadaşlar şu anda e, Emo ile Meto geldi.
Nereden abi?
Amına işte ama.
Balonumu aldım.
Telefonu yaptırmaya gidiyoruz. Sonra ablanın yanına gidip tekrar dayıya döneceğiz.
Arkadaş e, vlog biraz daha uzayacak. Balonu aldırdık Meto'lara mutluyum hala taşıyorum. İnsanlar bana tip tip bakıyor. Arkadaşlar Kestel'e geldim.
Bugün Mert karşım dedi Erkan neredesin? Dedim İzmir'deyim.
Ee,
Dedi gel direkt geldim.
her neyse tatil bitti. Erkan gelememişti dün. Atakan'la gitar çalmaya. Ondan dolayı ben de vlogu Erkan'la bitirmek istemiştim.
Çünkü ben her zaman olması gereken kişiyim.
Ee, her neyse. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir.
<laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve dur lan enerji şeyi var evde. Şöyle yapayım. Bay bay.